Bir resim çekildi, onu çekildi.
Evet, elli milyar dolar sadece bilinen mal varlığı var.
Senin de var beş milyar var mı Ali abi?
Şimdi bugün e, içeriye gireceğiz.
Bir tane araba alma abi.
Ufak bir tren yolculuğumuz olacak.
Bu bir
Tren yolculuğunda dün Şevket abinin de bahsettiği gibi tren yolculuğunda taşların nasıl üretildiği, nasıl yapıldığını göreceğiz.
kralı mı için?
Öyle bu bura.
Bu bölgede hangi taşlar çıkıyordu hatırlıyor musunuz?
Yakut.
İnci. Yakut.
İnci, say,
Say.
Say hadi, say.
<laughs> zümrüt, topaz ve yakut taşları bu bölgeden çıkmaktadır efendim.
Genellikle ne kadar inanılmaz bir doğa fenomeni olduklarını unutun.
Tabii tabii. Bol karat, yirmi karat.
Aşırı ısı ve basınç koşulları altında bu kıymetli taşlar milyonlarca yıl süren bir prosesin sonunda yer kabuğunun çok altında oluşurlar.
Yıldır çalışıyor ya.
Maden çıkarma çalışmaları bu kıymetli minerallerin nerelerde olduğunu bulmak üzere yapılan dikkatli saha araştırmalarının ardından başlar. En zengin mücevherler, paha biçilmez bir aile yadigarı olarak nesilden nesle geçerek kıtanın hükümdarlarının taçlarını süslemiştir. Doğal yollarla oluşturulan tek mücevher inci. Bir bir kıymetli incinin oluşması ve inciyi taşıyan kişilerin.
Evet, şimdi Emre bana bir tane yakut alacak. Çok heyecanlı.
Alacaktım ama içeride dediler ki değerini hemen kaybediyor dediler. O yüzden
O yüzden almayacak.
Sıra gel bir
Ama aylara göre normalde şey, astronomi takvimine uymuyor.
A astronomi bilmiyorum.
Onun takvimine uymuyor taşlar.
Evet, burada söyleyeceğim aramızda sadece Burcu Hanım'ı ilgilendiriyor. Ee, eğer ki yüzük falan alacaksanız bu bölgede yapılıyor.
Safir. Safir. Amatist. Burada atölye. Burada şu an çalışılıyor. Ne Belli kanalıyla Phuket, Eskişehir'e geldik. Şimdi hediyelik eşya satan dükkanlar var. Yemek yerleri var. Karnı acıkan restoranta geçecek. Biz biraz dükkanlara bakacağız.
Phuket'in Eskişehir vilayetine geldik.
Ha?
Old Town değil yani, Eskişehir.
Genelde bunlar Phuket Eskişehir.
Phuket Eskişehir.
Ah Emre. Hindistan'da da çok mantıklı ya.
Al da bir kola içeyim ya.
Burada kola içecekmiş bir tane.
Abla. Yenge. Değişik.
Böyle buzun içine koyuyorlar. Limon. Kapattı. Patladı. Pipeti de koydu.
Peki.
Evet, böyle bir yer var. Herkes önünde sırayla duruyor.
Sırayla duruyor.
Fotoğraf çekilmek için.
Kolayı alırken dedim ki ne fark edecek dedim ama gerçekten kola çok iyiydi.
İyi.
Oho!
Hey! Woohoo! Hindu.
Biri bunların ayağına bas. Kim bastı lan ayağınıza? Gerçeği söyleyin, kızmayacağım.
Cadde böyle bir sağa bir sola diye ayrılıyor.
Aha.
Batik desen burada moda herhalde. Hemen hemen her dükkanda var.
Aha. Eskişehir, Eskişehir olalı hiç görmedim.
Hmm, burada ne var? Aa, şey. Evet, tavuk mavuk.
Ne oluyor? Ha, dayı çalıyor.
Bunlar atıştırmalıkları, atıştırmalıkları.
Yine tavuk döner.
Ananas, mananas, tatlılarla. Batik desenler bayağı meşhur burada. Bakalım bakalım. Sokak lezzetlerini mutlaka deneyin. Ancak acıya biraz dikkat edin çünkü ben acı çok seviyorum. Sürekli acı yiye yiye her gün. Biraz midemde yanma oldu. Burada da böyle mükemmel bir, yani bu muhtemelen evet, e, tapınak. Ölü yakıyorlar diyorlar. Görmedik, bir ayin yok ama içeriye girişte şu an yok. Bugün yok. Ee, belki başka gündür, bilmiyorum.
Evet, şeye e, Big Buddha'ya üstü açık, altı açık girilmiyor. O yüzden girişten bunu aldık. Şimdi böyle gireceğiz.
Buyurun Burcu Hanım, sizden de.
Böyle okşayacak mıyım?
Okşayarak.
Ama görmedim Burcu Hanım.
Zordur.
Okşayayım.
Şuraya şuraya.
Nasıl?
Şu ortayı.
Nasıl?
Evet.
Öyle değil.
Elle, iki elle böyle.
Nasıl?
Evet.
Görmedi Burcu Hanım.
Ama ben görmedim ki. Yapamam. Sen yap.
Şöyle göstereyim.
Ben görmedim.
Dorukhan seviyor bu işi. Ha, yüzük de var sende.
Yüzük var. Ama yapacağım ben şimdi. Tut şu yüzüğümü iki dakika.
Allah Allah.
Ben devam edeyim, bırak. Oo, inanılmaz bir titreşim var.
Biraz zordur çalmak.
Yapacağım ya, inat ettim. İşte yapıyorum bak.
Oluyor oluyor.
Oluyor.
Yapıyorum.
Ha, oldu. Bravo.
Bence yaptım.
Burcu Hanım iki. Daha küçük. Böyle gel sen yap.
Şimdi olmaya başladı.
Saati çıkar.
Bir şey çarpmaması lazım.
Evet, burada fazla vaktinizi almayalım.
Evet, Big Buddha'ya geldik. Ee, bu da tarihte iki bin beş yüz yıl önce yaşamış. Şu an Phuket'in simgesel yerlerinden bir tanesi Çılank Tepesi'ndeyiz. Bunu turizmciler keşfedip böyle bir şey yapıyorlar. Ee, on yıldır da hala devam eden bir inşaatı var. Ee, kırk beş metre yüksekliğinde, yirmi beş metre genişliğinde. Ee, bu da gerçekten etkileyici ki bitince bence daha da güzel olacak. İçerisini de gezdik. Ee, içerisinde de farklı yine bu da heykelleri, e, görseller var. Gerçekten çok güzel bir noktada.
En tepe noktada. Süper. Bunlar var. Yine bakın şeyin içine hep paralar. Balık bile var burada. Şurada küçük küçük balıklar var bir sürü bakın. Evet, bugün çok yorucu bir gündü. Şimdi yüz altmış beş dakikalık bir masaja gireceğiz. Bakalım. Buranın en iyisi diyorlar. Bakalım göreceğiz. Şöyle paket masajlar yaptırmak istiyorsanız buradakilere en geç akşam sekiz buçukta olmanız gerekiyor. Hatta sekiz. Sonrasında geldiğinizi kabul etmiyorlar. Ama kısa masajlar kabul ediliyor.
ไอเสร็จแล้วยังปิดหมดแล้วใช่ไหม
Böyle önden rezervasyon yaptırırsanız ücretin üçte birini ödemek zorundasınız.
สองทุ่มมาโลมาโอ
Emre Bey. Emre Bey rahat mısınız?
Evet. Ben sevdim bu işi.
<laughs> Beğendin mi?
Evet.
Yine illüzyona geldik. Sıra bekliyoruz. Bayağı sıra vardı.
Bu.
Bu akşam. Flanders.
No, patata. Only potato. Emre yiyecek misin?
Ben de yiyeceğim abi.
Tamam. Ben de yiyeceğim.
Tamam.
Ben de patates.
Evet, patatesi var, domuzlu var, chicken'lı var, karidesli var. Emre yer misin?
Yerim.
Kaç tane?
İki.
Patates iki mi?
Evet.
Şey, chicken?
Yemem. Yok, ben sadece patates yiyeceğim.
Ama işte şu yağa bak mesela, çok yoğun değil mi ya? Merak ettim.
Bunu yağda kızartıyor. İnşallah yoğurdu vardır bunun. Kahvaltımız böyle.
Pangla, Pangla bölgesine geçiyoruz. Pangla, büyük Pangla.
Panla.
Ee, büyük bir tekne bizi bekliyor olacak. Tekneye shuttle'larla geçeceğiz çünkü uçsuz bucaksız bir iskele bizi bekliyor olacak orada. İlk durağımız Diamond Adası olacak. Diamond Adası Panak bölgesinde. Orada e, kanomuza bineceğiz ve mağara gezisi yapacağız efendim. İkin, ikinci durağımız Oda Odası, Oda Mağarası olacak efendim. Orada da yine e, kanoyla gezeceğiz. James Bond Adası'ndan sonra da e, yüzme molası vereceğiz ve bir buçuk saatte geriye döneceğiz efendim.
Günaydın. Şimdi James Bond adasına gideceğiz ama hala ayılamadık. Çünkü gece hayatı çok iyi. Kaç gündür üçten önce odaya giremiyoruz. Yatmamız dördü buluyor. Kalkış sabah yedi. üç saat uykuylayız ama bu akşam kesin uyuyacağız. Adada zaten yoruluruz, kesin uyuruz. İnşallah. Heyecanlıyım. Bize şimdi mavi bileklik taktılar. Grupları bilekliklere göre çağırıyorlar. Blue team, come on diyorlar.
Asker ocağına doğru gidiyoruz. Hepimiz kaçakmışız, haberimiz yok. Devlet el koydu bize. Denizci olduk hepimiz. Durakta inelim abi. Fotoğraf çekseydik.
Çadırlardan indik, şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Çok az bir yol mesafesiydi. Yürüsek de olurdu bence, değil mi?
Bence de.
Ama olsun yine de e, askerliğini özleyenler için bir anı oldu. Turun bir tek çiçeği ben olduğum için ne demek istediklerini anlamadım. Yok şuraya teslim oluyoruz falan dediler. Nereye teslim olacaklar? Burada mı olacaklar? Şimdi mi gidecekler? Anlamadım. Bazen bu erkek muhabbetlerine Fransız kalmak işime geliyor.
Biz bir gün askerde.
Bak duyuyorsunuz değil mi? Biz bir gün askerde. Selam. James Bond adasına doğru gitmek için büyük tekneye bindik. Ee, şansıma ön taraf boş. Buraya oturdum. Güneşleniyorum. Benle birlikte güneşlenen arkadaşlar var.
Ee, buradaki yerel rehberimiz çok tatlı. Her şey başlamadan önce çap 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 yapıyor. Denk gelirsem onu çekeceğim. Şu an konuşan o. Ee, şey, vapurlara gelen hani İstanbul'da pazarlamacılar oluyor ya, onlara çok benziyor. Evet. Adamıza yaklaştık. Muhtemelen bu adanın arka yüzünde yüzeceğiz. Evet, Tayland bayrağını.
Evet, Tayland bayrağının anlamını sizlere anlatmak istiyoruz. Burada dini olarak kullandıkları Budizm'in anlamı beyazı temsil ediyor. Beyaz Budizm'i temsil etmektedir. Kırmızı halkı temsil etmektedir. Aradaki mavi diğerlerinden bir tık daha büyük, fark edeceksiniz. Onun anlamı da kraliyet ailesini temsil ediyor. Kraliyet ailesini temsil eden mavi, Budizm'i beyaz, kırmızı ise halkı temsil etmektedir.
Çek.
Mükemmel konuştum dedi.
Güzel.
James Bond çek çek.
Ya eşek gibi sana inci hali.
James Bond değil.
Avlu alacak mıyız?
Ne belli nereye geldi? James Bond adasına geldi. Evet, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında çekilen filmin sahneleri işte görmüş olduğunuz adada çekilmiş. Bu arada burada yüzmek yasak. Ee, bir tane abi yüzüyor. Yani yasak, hem hijyen açısından yasak, kirli olduğu için, hem de fotoğraflarda diğer insanlar çıkmasın diye yasak. Bu abi yüzdü. Ceza yiyecek bence. Ama kimse uyarmadı onu. Dın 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 dın. Şu görmüş olduğunuz kaya daha önce deprem oluyor. Kaya, aslında o kaya da bir ada. Yandaki adaya dayanıyor. O yandaki adayla yıllardır bu şekilde kucak kucağa, dip dibe birlikte yaşıyorlar.
Şimdi o filmde uçak bu adaya iniyordu. Bu uçağın indiği yere doğru gidiyoruz. Bakalım uçağımız orada mı? Sağlığında gelemedik. Çok çağırdı. Bir nasip olmadı. O sırada ben Jackie Chan'de takılıyordum. Şimdi geldik. James abimizin hayratı için çeşme yaptıracağım adanın başına. Ah be James abi. Buraların tapusunu bıraktığında ne oldu bana? Burcu Hindistan cevizini de aldı.
Evet.
Bilir kimler var zavallı gönlümde.
Yoğurtlu. Görüyorsunuz her yerde yoğurt yaptı. Yüzünü sil. Evet, şimdi kanolarla bu şeyin adanın içine gireceğiz. Adanın içinde ada varmış. Hadi bakalım. Evet. Kano turuna çıktık. Şu an kano turundayız. Birlikte. Emre diyor ki
Su pis su. Gelgit oluyormuş ama o yüzden. Geçen hafta bir gelgit olmuş, her yer çamurmuş.
burası çamurmuş geçen hafta.
Elephant'a bak Tayland.
Aa evet, it's good.
Yes. Chang. Chang. Aha.
Yes.
Okay.
Birachang, yes.
Chang.
I know. Evet, iki tane tur rehberimiz karşı kanoda ilerliyorlar. Turu arkada bıraktılar. Önce biz, önce biz, önce biz diyorlar. Bir serinlik geldi. Vallahi şu an çok rahatlattı. Fahri abi geçerken beni al. Ha, ben de sizi alıyorum.
Burcu Hanım, burada e, dikkat etmemiz gereken şey yarasalar.
Aa.
Yarasalara çok dikkat ediyoruz.
Gerçekten mi? Böyle yata yata geçtik.
Yata yata bu. Şeyde de böyle geçmiştik, hatırlıyor musun?
Nerede?
Ee, Meis Adası'ndaki mavi turda mı ne? A- mağaranın içine.
Aa, fosforlu mağaraya gitmiştik.
Ha. Mağaranın içine de yatarak soktuydu. Bir de son sürat girdiydi o manyak.
Evet, hız teknesiyle girmiştik oraya ama arada.
Y- Yunan dostumuz Dimitri.
Oradan bir fotoğraf çeker mi? Sorry.
Video çeksen daha güzel iyi olur.
Evet, şimdi Panak bölgesi Diamond Adası'ndayız. Adanın içinde tavanları parlıyormuş, o yüzden Diamond koymuşlar. Göreceğiz bakalım, karanlıkmış, güneş gözlüğü almayın dediler. Ee, maymunlarla karşılaşırsak büyük bir şans ama beslemememiz gerekiyormuş. İnşallah karşılaşırız. Besleyeceğim onları. Yanımızda bir şey yok. Neyle besleyeceğiz maymunları?
Evet, adaya giriş yapıyoruz.
Ateşi yola.
Kafaya dikkat et. Hı. Tamam. Evet, adaya hızlı bir şekilde giriş yaptık efendim.
Bakın diamond diyorlar ya, bunlar parlıyor.
Ee, ee,
Bak. Ya çok zevkli. Ateşini yolla bana.
Foot. Mağaranın içinde gidiyoruz. Yatarak. Çocuk uyuma ha.
Şu an. Hani nerede maymun?
Evet, çok güzel bir yere geldik. Evet. Manzara bu. Maymunlar falan varmış ama biz görmedik. Gelmediler. Manzara çok iyi.
Ne Belli kanalı sizi Diamond mağarasına sokuyor. Diamond mağarasına girdik ve tekrar çıkıyoruz. Sonra adanın etrafında dolanıp denize gireceğiz herhalde. Nerede yüzeceğimizi bilemedim. Bu suda yüzmek istemedim. Ama gerçekten içerisi çok güzel parlıyor. Kameraya o kadar yansıyor mu bilmiyorum. Allah! Buralarda hala midyeler var bu arada. Yeni gelgiti olduğu zaman da bura kapanıyor. Bunun içine giremiyor musunuz? Benzinler bu şişelerde satılıyor. Bir şişe elli baht.
Evet. Tatilimizin son gününden bir önceki günü. Son gece diyelim daha doğrusu. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra son bir masaj yaptıracağız. Yorulduk, bugün de yorulduk efendim. Neydi bunun ismi? Terrazzo. Terrazzo'dayız şu an.
Yine Emre'nin etiketlediği bir yere geldik. Emre daha gelmeden buraya etiketlemişti. Bakalım dedik. Son gün yöresel değil, İtalyan mutfağını deniyoruz.
Evet. Şimdi Five Star'a geldik. Yağ masajı yaptıracağız. Bakalım. Ee, valla macera aramayın. Hem e, bütçe olarak hem performans olarak en iyisi burası diyebilirim. Let's Relax çok iyi fakat pahalı. Yani buranın iki katı. Ee, o eğlence caddesindekiler ucuz ama çok gürültülü. Yani masaj yapılırken ben gürültüden hoşlanmıyorum ama hiç macera aramayın, gelin. Sahibi Fransız bir kadın. İlgililer. Ama tabii ki biraz daha V I P hissedeyim kendimi, daha lüks olsun. Öncesinde şunu içeyim, sonrasında ikram, bir şeyler ikram etsinler diyorsanız Let's Relax. İkisi de aynı cadde üzerinde. Aralarında bir dört yüz metre mesafe var. Hadi bakalım yarın nereye gidiyoruz masaja.
Tamam mı?
Evet, bana telefon alacağız diye geldik.
Evet.
Emre'ye şu an buradan Pro Max son bir tane getirmişler ve Emre'nin şansına iPhone on dört Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt.
Ve benim buldum. Yes. Okay.
Welcome. Hoş geldin. Emre, ne hissediyorsun? Karını alacaktın, kendini aldın.
Geçen sefer de kendim alacağım deyip karımı almıştım.
Hayır, geçen sefer direkt bana alınacak diye çıkıldı. Gittin kendine de aldın.
Alırım ben.
Bu Almancılar gibi.
Biz de efendim şimdi bavulcu olduk.
<laughs>
Buraya geldik güya şey alıp gidecektik. Çocuğumuzu oyuncak. GoPro on bir aldık kendimize bir hediye, size daha iyi videolar çekebilmek için. İki tane on dört Pro Max falan aldık. Değişik bir şeyler oldu ama şu voleyi şu ikisiyle vurduk. Meram on dört bin lira. Ben bunu burada sekiz bin beş yüz liraya aldım. Bir de şimdi tax free alacağım dokuz yüz.
dokuz bin liraya aldı, sekiz bin beş yüz liraya.
Burcu öyle diyorsa kesin öyledir.
dokuz bin liraya aldı.
Ben dokuz bin liraya aldım. Satmayacağım zaten size. Ondan şey yapmaya gerek yok.
Gelirken Emre e,
Son dakika kızıma iki tane daha oyuncak alıverdim annesi görmeden.
yine mi aldın ya?
Aldım. Şöyle bir kap aldık kendimize.
Şeyi normalde gelirken geldi.
Burcu'ya da kötü kartı kakalayacağım.
Sevdiceğim gidiyor. Sevdiceğim gidiyor bir gün önce. Goodbye. Yine o programdan çağırdık.
Hadi kendine iyi bak.
Seni özleyeceğim.
Ben de.
Akıllı ol ha. Masaja falan gitme ben yokken. Emre şimdi gitti. Ben de alışverişe çıktım ama önce karnımı doyuracağım. Böyle kuru meyveler var. Bilmiyorum götürsem mi götürmesem mi diye. Çok arada kaldım. Şimdi böyle bir yere geldim. Ee, karabida söyledim. Bir tane kalamar, bir tane ahtapot. Umarım ölmem. Bu da var. Bakalım.
Evet, güzel bir seyahatin daha sonuna geldik. Artık güzel vatanıma dönüş vakti. Bangkok'tan İstanbul'a uçuyorum. Ben çok keyif aldım, çok yoruldum, çok eğlendim, çok gezdim, çok masaj yaptırdım. İnşallah daha fazlasını sizler yaptırırsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.